Bir önceki videoda söz ettiğim spor ve egzersizden bu videoda daha açık bir şekilde bahsetmek istiyorum. Spor ve egzersiz bizim için çok önemlidir. Çünkü vücudumuzu zinde hissetmek, daha dinç hissetmek, daha mutlu hissetmek gibi gibi birçok aslında sebebi mevcuttur. Peki siz neden yapmalısınız sevgili arkadaşlarım? Biliyorum ki çok yoğun bir maratondasınız, çok stresli bir maratondasınız. Sizi çok iyi anlıyorum. Eğer ki spor ve egzersize birazcık da olsa hayatınızda ya da çalışma ortamınızda yer açarsanız gerçekten size kendinizi iyi hissettirecektir ve başarı anlamında da sizi daha üst seviyelere getirecektir. O sebeple spor ve egzersiz yaparsanız, spor ve egzersiz diyorum ama bu spor ve egzersiz nedir? Birazcık da ondan söz etmek istiyorum sizlere. Ben demiyorum, bir önceki videomda da dediğim gibi spor salonlarına gidin, işte çok koşun, çok hareket edin değil kesinlikle benim isteğim. Sadece birazcık hava alın, birazcık kendinizi dinleyin, birazcık bir gidin, bir markete gidin gelin, bir arkadaşınızı görün gelin, bir dışarı çıkın. Birazcık hareket benim kastım. Çünkü saatlerce çalışıyorsunuz, saatlerce masa başındasınız. Bu da sizi kas katı kestirecektir. O sebeple birazcık hareket, birazcık da motivasyon sağlar size. Bu şekilde devam ederseniz sizin sınav motivasyonunuz artar, başarınız artar ve daha iyi yerlere gelmenizi sağlayacaktır. Diğer videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlarım. Beklemede kalın.